Sevgili gençler, merhabalar. Lokman Hekim Üniversitesi olarak kısa bir süreye çok büyük işleri sığdırmayı başardık. Akademiye ve bilime çok önemli katkılar sağladık ve sağlamaya da devam ediyoruz. İddialı bir üniversite olarak çıktığımız bu yolda hedeflerimizin birçoğunu gerçekleştirdik ve önümüzde çok daha büyük hedeflerimiz var. Bizler insana ve topluma hizmet ederken aynı zamanda ahlaki ve etik kuralları da çok önemsiyor ve bu doğrultuda ilerliyoruz. Toplumun ihtiyaç duyduğu ve Lokman Hekim'in kültürel mirasına da uygun olarak kutsal bir varlık olan insanın bedenine olduğu kadar ruhuna da sosyal tarafına da hitap etmeye çalışıyoruz ve buna yönelik projeler ve çalışmalar yapıyoruz. Üniversitemizde beş fakültede on altı lisans, meslek yüksekokulumuzda on bir ön lisans, Sağlık Bilimleri Fakülte Enstitümüzde kırk altı lisansüstü program ile eğitim hayatımıza devam ediyoruz. Bunların yanı sıra on altı uygulama ve araştırma merkezimiz ile de bilime katkı sunmaya devam ediyoruz. Lokman Hekim Sağlık Grubu'nun sağlık hizmetleri sunumundaki otuz yıla yakın deneyimi güçlü ve multidisipliner sağlık hizmeti anlayışı ile üniversitemizin faaliyetlerine güç katıyor ve rekabet gücünü çok yukarılara çıkarıyoruz. Vakıf üniversiteleri arasında üniversite hastanesi bulunan sayılı üniversitelerden biri olduğumuzu belirtmek isterim. Bu yapıyla öğrencilerimize zengin uygulama, araştırma ve staj imkanları sunuyoruz. Ve eğitimimizin en güçlü yanlarından birinin de bu olduğunu düşünüyoruz. Uluslararasılaşmayı çok önemsiyoruz. Bu anlamda da bilimin dini, dili, ırkı, rengi olmadığına inanıyoruz. Uluslararası akademisyen, öğrenci ve her geçen gün artan işbirlikleriyle bir dünya üniversitesi olmak yolunda ilerliyoruz. Sevgili gençler, bu önemli karar sürecinde hepinize başarılar diliyorum. Lokman Hekim Üniversitesi'nde iyi bir eğitim ve iyi bir gelecek sizleri bekliyor.